Ramazan geldi hoş geldi. Gönüllere neşe verdi. Orucumuzu tutalım. Sevapları toplayalım.
Hacı Cavcav ne diyorsun? Sahurda ne yiyorsun? Ben pidemi kaptım da. Gözlemeyi unutmuşsun.
İftarda hurma güzel. Soframızda olur özel. Sabırla bekleriz biz. Ramazan bereketimiz.
Hurma tatlısı, su serin. Mideme bayram gelir. Ama senin börekler zarar vereceğimiz iz verir.
Teravih namazı var. Camilerde saf saf yar. Birlik olup olmadığımız. Dualarla arınırız.
Teravihte uyuklarım. Rüyamda pide ararım. Hoca beni dürterken uykumdan uyanırım.
Fitre, zekat verelim. Fakirleri sevindirelim. Paylaşmak güzeldir. Kalplerimizi bir eder.
Cebimde akçe yoktur. Ama gönlüm toktur. Komşuma bir taş çorba veririm, bu da hoştur.
Davul sesi sahurda, uyandırır uykuda. Kalkalım niyetlenelim, orucumuza başlayalım.
Davulcuyu gelir, uykumdan kaçar. Peşine takılırım, manilerle coşarım.
Ey Karagöz dostum, Ramazan'ı böyle yaşarız. Manilerle, neşeyle, gönülleri coştururuz.
Hacı Cavcav bilirsin, ben maniyi severim. Ramazan'da atışır, gönülleri güldürürüz.
Ey Karagöz bak hele, Ramazan'da ne güzel. Orucumuzu tutalım, iftarda huzur bulalım. Hacı Cavcav duy hele, sahurda ne var söyle. Ben pideyi kaptım da, tatlıları unutma. Davullar çalar, sahura kalkar, fırında mis gibi pideler çıkar. İftar vakti dualar dileriz, Ramazan'da hep beraberiz. Teravihte diz dize, camilerde saf safız. Birlik olup dua eder, sevgiyle dolarız. Birlik olup dua eder, sevgiyle dolarız. Teravihte uyuklarım, tatlı rüyalar kurarım. Ama hoca dürtünce kalkarım, tövbe ederim.
Davullar çalar, sahura kalkar, fırından mis gibi pideler çıkar. İftar vakti dualar dileriz, Ramazan'da hep beraberiz. Teravihte uyuklarım, tatlı rüyalar kurarım. Ama hoca dürtünce kalkarım, tövbe ederim.